Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bridge iki oyununa devam ediyoruz. Easy zorluk derecesinde on birinci bölüm. Absolute Saving Program. Evet, bu gerçekten kolay bir köprü. yirmi yedi bin para vermişler. Bununla size en ucuzundan bir köprü yapacağız. Ama en sağlamından. Şimdi maddeden, ham maddeden kaçmayacağız. Ham maddeden kaçmadan köprümüzü yapmaya başladık. Zaten bazı bölümler kolay, bazıları zor oluyor. Niye bilmiyorum ama. Evet, köprümüz hazır. Köprümüz hazır değil. Değilmiş demek ki. Burada evet, aradan bir tane bu demir parçası şimdi bizi kurtaracak. Ve kıvır kıvır olmayacak artık köprü. Evet, ben daha çok stres modunun açık olduğunu seviyorum. Çünkü nerede böyle gerilim var, nerede yok görebiliyorsun ve daha hoş oluyor. Evet, onuncu bölüm bitti, on birinci bölüm. on birinci bölümde bize nasıl bir nasıl bir köprü ge-, yapmamız gerekecek derken böyle değişik bir köprü geldi. Köprünün bir kısmını tamamlamış. Allah razı olsun yani. Bir kısmını tamamlamışsın, diğer kısmını biz tamamlarız. Mal belli, para belli. Yani hepsini kullanarak oradan sağdan soldan çapraz, bu kolaymış ya. Oradan sonun, sonuncu var, sonuncu orasını atlamayalım, evet. Evet, bunu da yaptık mı tamam. Köprümüz hazır. Bunun üstünden tır da geçse, araba da geçse hiçbir şey olmaz. Sağlamlığını bozmaz. Hmm, artık bölümleri takip edemiyorum arkadaşlar. Vallahi bölüm bölüm, bölüm bölüm devam ediyoruz. Bölüm bölüm devam ediyoruz. Evet, tren geçecekmiş. Bu biraz tren ağırdır tabii. Ondan daha güçlü bir yapısının olması lazım. Hmm, zaten çift, çift şey yapmışlar. Çiftli şey yapmış derken bunun aklıma gelmedi ya. Böyle sekiz, sekizli demir çelik galiba bu. İnanılmaz sağlam bir madde. Ona üstünden tren geçse bile vallahi gördüğünüz gibi bana mısın demiyor. İki tren aynı anda geçiyor.
Evet, sıradaki bölüme hemen atlıyoruz. Sıradaki bölüm Pull and Arch. Buradan da tren geçecekmiş. Bize, bize bayağı bir ham madde veriyor ama ben en azıyla yapmaya çalışacağım. Şimdi mühendis olarak orta noktasını bulmaya çalışıyorum. Orta noktadan bir oraya destek versek. Evet. Bir de oradan destek alsak bence tamam. Bu tarafı da aynı yapalım. Ortadan destek koymamıza gerek yok. Nasıl olsa iki taraftan da destekliyoruz köprüyü. Evet, sağlama benziyor, bakalım tren geçince nasıl olacak? Evet, bence gayet sağlam oldu. Gayet güzel bir köprü. Evet, gayet güzel bir köprü inşa etmişiz. Evet, sıradaki bölüm The Suspension Suspan ne nasıl okunuyor bilmiyorum da The First Suspension Cable. Evet, sanıyorum ki doz, düzgün okudum. Evet, burada evet, değişik bir köprü var. He, para yok. Evet, ucuza köprü mal edelim dedik. Bunlar da bokunu çıkardı. Maalesef en ucuza nasıl yaparız diye bulmamız lazım. Bu nedenle en yakın iki tane oraya direği çektim. Bunları da indirdim aşağıya, köprüye çektim kabloları, oldu. Bence güzel olmuş. Evet, köprümüzü hemen deniyoruz. Deniyoruz, deniyoruz ve sağlam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.